Ahlaklı belediyecilikte belediye başkanlığı makamı ticaret değil ibadet makamıdır.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, belediye başkanları toplantısında konuştu. Ahlaklı belediyecilik protokolünü duyurdu.
Belediyelerin yönetiminde yolsuzluğa asla müsaade edilmeyecek. Tüm faaliyetler şeffaf ve denetlenebilir şekilde yürütülecek. Belediyelerimizin bütün kademelerinde rüşvete kesinlikle geçit verilmeyecek.
Erbakan, göreve geldikleri tüm belediyelerde israfa son vereceklerini vurguladı.
Belediye bütçesinden harcama yaparken kendi cebimizden harcama yapmaktan daha hassas davranılacak ve en kısa sürede denk bütçe gerçekleştirilecek.
Fatih Erbakan, seçimlerden üçüncü çıktıklarını hatırlattı. Anahtar parti durumuna geldiklerine işaret etti.
Yeniden Refah Partimiz bugün Türkiye siyasetinin parlayan yıldızıdır ve Türkiye siyasetinin en güçlü aktörü Anahtar Partisi konumundadır elhamdülillah.